Efendim, oyunu şundan dolayı çok sevdim. Yapan kişi ayrı ayrı dil eklemiş. İspanyolcasını eklemiş, İngilizcesini eklemiş ve çok enteresandır ki Türkçesini de eklemişler ve Türkçeleştiren de Dragon Alper'miş, Alperen'miş. Çok teşekkür ediyoruz. Yani ilk defa bir oyunun bu kadar çok dile çevrildiğini görüyorum. Sırf o yüzden aldım. Aldım dediğim ücretsizdir ama dedim ki bir göstermek istedim. Bir bakalım. Yine sıradan bir pazartesi. O zammı dört gözle bekliyorum. Çalışıyorum demek. Belki yeni bir araba alabileceğim. Enteresan. Birkaç yıl içinde. Bana kendimi hatırlattı. Her neyse, şimdi metroyu beklemem gerek. Tamam. Mouse çok iyi yapmış lan. Etkileşim kurmak için. Merhaba. İkimiz de konuşmuyoruz. Zaten satın almak istememiştim. Ha, burada mağaza mı var? Mağaza çalışanı diyor da bir şey satmadığı için. Evet, birbirlerini gerçekten seviyorlar. Pardon, trenin gelip gelmeyeceğini biliyor musunuz acaba? Saat 3:28. 3 dakikadan fazla sürmemeli. Teşekkürler. Sıkıntı yok. Bilinmeyen adam. Aşırı ciddi görünen adam. Façan yansın kardeşim. Çok üzgün görünüyor. Onunla konuşmalı mıyım? Evet için Y, hayır için N'ye bas. Oz. Y. Hey dostum, iyi misin? Bu sıralar çok fazla zor zamanlar geçiriyorum. Neden? Hayatımın en kötü haftasını yaşadım. Karım beni terk etti. İşimden kovuldum ve en kötüsü bu trenin gelmesi yıllar sürüyor. Seni çok iyi anlıyorum. Kahretsin. Gerçekten zor zamanlardan geçiyorsun. Ya karısı terk etmiş, bence o yeterli. Hani metronun geç gelmesine bir sıkıntı yok da. Sen 3 gün içerisinde konuştuğum tek kişisin. Şimdi daha iyi hissediyorum. Teşekkür ederim. Öz. Emin misin eğer Evet. İyi karma kazanacaksın. Söz veriyorum.
Tamamdır dostum, hoşça kal. Az. Oyunun başında para gerekiyor dedik ya. Sanki bize para verecekmiş gibi geldi. Hey çocuk, bana yardım edebilir misin? Evet için ye, hayır için neye bas? Evet. Tabii ki, neye ihtiyacın var? Teşekkürler. Bu anahtarı al ve tadilat odasının kapısını aç. Orada bir tornavida olmalı. Onu bana getir. Tamamdır. Koşabildiğimi şu an fark ediyorum. Tadilat odası. Kahretsin, bu bir karmaşa. Nesneleri taşımak için sol kliği kullan. Adam neyi al dedi bana ya? Ha, tornavida, pardon. Al. Teşekkürler. Sıkıntı yok, hoşça kalın. Az geliyor. Ana oğlum, hiç söylemiyorsunuz hele. Hiç kimse neden uyarmıyor beni? Abi ses çok kısık diye. Kapı açılmayacak olabilir. Tamam. Ayaklarım beni öldürüyor. Bir koltuk bulmalıyım. Otursam ya. Kız yanımı bulmam lazım. Şey. Yaşlı adam var ya. Onunla diyaloğa gireceğiz galiba. Aynen. Hey, üzülme dostum. Çok yoruldum. Ne oldu lan?
Hey dude. What's going on? Dayı. Dayı iyi misin? No. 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 Böyle şapara koyacaksın. <laughs> Hayatta kaldın. 4'te 1 mi? Yine sıradan bir pazartesi. 4 bitişi var. Sanki bir tanesi şeymiş gibi. Adamla konuşmayacağız. Onunla konuşmalı mıyım? Hayır. Kendi işimle uğraşmalıyım. Okey. Hey çocuk, bana yardım edebilir misin? Sana da hayır. Üzgünüm bayım ama tren geliyor. Az beklemiyordum lan. Okey, okey, okey. Şimdi bununla konuşurken başka bir seçenek var mıydı? Evet ya da hayır diye. Ben yine konuşmayacağım. Kendi işimle uğraşayım. Şuna bir yardım etmeyi seçeceğim. Bana yardım edebilir misin? Evet için ye bilmem ne. Yes. Teşekkürler, tornavidayı getir. Aklıma şöyle bir şey geliyor. Sanki o gerçekleşecekmiş gibi.
Hadi oğlum. Hop. Take this. Teşekkürler Yuki. Ayaklarım beni öldürüyor. Bir koltuk bulmalıyım. Aga ben şurada bir yerde oturamıyor muyum ya? <laughs> Oraya gitmek istemiyorum. Enteresan. Biraz uyumalıyım. Oş. Sonuncu ne olabilir? Beklemem mi gerekiyor acaba? Ya da ben mi atlayacağım şeyin demesi? Ebu Bekir'in demesi. Ama yok, yapamıyorum. <laughs> Ben neden atlıyorum ki? Metroya binmeyelim. Nasıl yapacağım ama işte onu? Ya metronun gelmesi sanki şu şeylere bağlıymış gibi. Bu ikisiyle konuşmaya bağlıymış gibi geldi bana. Amcayla sohbet et ama işçiyle etme. Yok sanki o da olmuyor. İkisiyle konuştuktan sonra oluyor. Hatta sanki bu adam kilit adammış gibi. Ya amcayla konuşup konuşmamam bir tane şey boolean bir değer döndürüyor. İşte amcayla konuştun mu? Evet. Ve da hayır. Bununla konuştuktan sonra da şey oluyor. Tren geliyor. Yani bu adama çekici vermişim vermemişim pek bir önemi yok aslında.
Ama bir şey yapamıyoruz. Tamam, konuşalım bir. Amcanın elinde çekiç vardı. He, oradan mı şey yaptınız acaba? Yes. Şimdi daha iyi hissediyorum. Emin misin? Evet. Karma kazanacak. Tamamdır dostum. Hoşça kal. Bence gelmeyecek ya. Bir dakika, biz ilkinde buna hayır demedik. Değil mi? İlkinde evet dedik adama. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya da? Ayaklarım beni öldürüyor. Tamam. Bunun bu kadar hızlı gitmesi... Evet. Tamam, ben şey zannediyordum. Adam bizi öldürmeyecek zannediyordum. Şu an makinist veyahut da o adam şey düzeltemediği için tren hızlı gidip öldük. Efendim, ilk defa bir oyunda bütün sonları, illaki birkaç oyun daha bulmuşumdur ama yayındayken bütün sonları gördük. Güzel bir oyunmuş. Türkçeleştirdikleri için de ayrıca teşekkür ediyorum. Demiştim hani çok fazla biz bu tarz oyunlar görmüyoruz diye.